Merhabalar ve böyle bir soru soracağız bugün kartlarımıza. Kaderimde bu kişi mi var, başkası mı? Tarot kartlarımız bize cevap göstersin. Kaderimde bu kişi mi var yoksa başkası mı? 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız söz konusu. Bir düşünün, hangisi size daha yakın, sizin kalbinizde 1, 2, 3, 4 hangisi daha yakın onu seçin. Kaderimde bu kişi mi var yoksa başkası? 4 tane cevap. Bakıyoruz birinci cevap. Birisi tutan arkadaşlar için. Evet, bakın full duygusal ve full bu kişi kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Biliyorsunuz ben kadın mı erkek mi bakmıyorum. Bu kişi kesinlikle bu kişi kaderinizde bu kişi yazılı, bu kişi var. Birinci cevap. İkinci cevaba bakalım. Kaderinde bu kişi mi var yoksa başkası? Bu kişi var. Ay bugün de ne güzel fal bakıyorum. Bu kişi evet şu andaki sizin hayatınızda olanın, sizin kafanızdaki geçen hangi kişi kafanızda geçiriyorsunuz? O kişi başka bir kişi değil. Çünkü sizin kaderinizde o kişi var. Sizin kaderinizde güneş gibi açan o kişi var. Ve zaten seçim de yapmayacaksınız. Çünkü kaderinizde o kişi yazılı. Üçüncü cevaba bakalım. Bakın işte. Üçüncü cevap o kadar pozitif değil maalesef. Üçüncü cevap da sizin seçtiğiniz kişi kaderiniz kişi değil. Başka bir kişi olacak. Başka bir kişi olacak. Sizin hayatınızda başka bir kişi olacak. Başka bir kişi girecek hayatınıza ve başka bir kişi kaderinizde yazılı. Şu andaki kişi değil. Dördüncü cevap bakalım. Kaderinizde bu kişi mi var yoksa başkası? Dördüncü cevap da şöyle söyleyeyim. Kaderinizde yani 2, 3 ve 4 maalesef negatif. Kaderinizde bu kişi yok. Bu aldatma. Yanlış bir aldatma derken aldanma, pardon, aldanma. Siz yanlış değerlendirdiniz o kişiyi. Göründüğün gibi bir kişi değil. Kaderinizde o kişi yok. Siz böyle yalana bir şeyine içine girdiniz. Yalan dolan ve böyle bir maalesef farkına varacaksınız. İyi günler dilerim.